Evet, şöyle bir tekrar gözden geçiriyorum. Oran orantıyla derse başladık. Aynı türden iki çokluğun bölme yoluyla karşılaştırılmasına oran denir. A bölü B veya A iki nokta üst üste gibi görünen bölme işareti bölü B şeklinde gösterilir. İki ya da daha fazla oranın birbirine eşitlenmesine orantı denir ki bizim konumuz orantıdır arkadaşlar. Orantı A bölü B eşittir C bölü D şeklindedir. Burada A ve D dışta kaldığı için dışlar, B ve C içte kaldığı için içler denir. Orantı varsa muhakkak bu orantının bir sabiti vardır. Bu da K ile gösterilir dedim arkadaşlar. Şimdi kitaplarımıza geçelim. Yazdıysanız. Yazdınız mı bu sayfayı?
Biraz beklerseniz hocam.
Hocam biraz bekler misiniz?
Tamam canım, hemen bekliyorum. K orantısında birincisi, birinci özelliğimiz şudur. İçler dışlar çarpımı birbirine eşittir. Yani A bölü B eşittir C bölü D ise biz biliyoruz bunu küçüklüğümüzden beri. A ile D'nin B ile C'nin çarpımı birbirine eşittir. A çarpı D eşittir B çarpı C'ye. Bu içler dışlar çarpımı. İçler dışlar çarpımı eşittir. Bunu bildiğim, biliyorduk zaten. İkinci özelliğimiz arkadaşlar, içteki veya dıştaki terimler birbiriyle yer değiştirebilir. Zaten çarpanların yeri değişirse sonuç değişmez. Örneğin A ile D'yi çarpmış bakın burada. Ben D ile A'yı çarpsam, Denizli Adana çarpsam bir şey olur mu? Olmaz. Aynı şekilde burada da. Yani biz A bölü B eşittir C bölü D'de A ile D'yi kendi arasında yer değiştirebiliriz arkadaşlar. Yani bu durumda ne olur? D bölü B eşittir C bölü A olur. Aynı şeydir. Ya da B ile C'yi kendi arasında yer değiştirebiliriz. Bu da herhangi bir şey fark ettirmez. Yani ne olur? A bölü C eşittir B bölü D olur. Yani içler ve dışlar, içlerle içler, dışlarla dışlar kendi arasında yer değiştirebilir. Yazalım. İçler ve dışlar kendi aralarında yer değişebilir.
Kendi aralarında yer değişebilir. Evet, üçüncü özelliğime geldim. Çok önemli bir özellik bu. O yüzden buna birazcık yıldız da atacağım. Çünkü bize çok güzel soru çözdüren bir özellik. Arkadaşlar, oranların paylarının ve paydalarının toplamı alınırsa orantı sabiti değişmez. Bakın orantı varsa sabiti vardır demiştim. Buradaki K bizim sabitimiz. Yani A bölü B eşittir C bölü D eşittir K. Bu K ne? Orantı sabiti. Bu önemli. Biz bunların üstlerini ve altlarını toplarsak, yani A artı C bölü B artı D yaparsak yine K'ya eşittir. Bak bu çok önemli. Bize soru çözdürür bu. Yine K'ya eşittir. Yani üstleri kendi arasında topladığımızda, altları kendi arasında topladığımızda ve oranladığımızda yine orantı sabiti değişmez. Bu önemli. Bize soru çözdürür dediğim gibi. Evet. Dördüncü özelliğimize geçiyoruz. Arkadaşlar A bölü B ve C bölü D'nin belli katları alınırsa, yani M çarpı A bölü M çarpı B, M katını aldım örneğin. N çarpı C, N çarpı D, yine orantı sabiti değişmez. Çünkü zaten burada M'ler ve N'ler sadeleşebilir. Yani işine geldiği gibi kat alabilirsin ve hatta bu katları aldıktan sonra toplama yaparsan M A artı N C bölü M B artı N D topladın. Yine orantı sabiti bak değişmez. Bu çok güzel bir özellik. İstediğin gibi eviriyorsun, çeviriyorsun ve orantı sabitin değişmiyor. Ve bu bize bayağı bir kolaylık sağlıyor çocuklar. Beşinci ve son özelliğime geldik.
Evet, beşinci özelliğimiz A bölü B eşittir C bölü D, bu da eşittir K idi hatırlarsanız. Eğer bunlar çarpılırsa veya kareleri alınırsa K'nın da karesi alınır. Yani A çarpı C bölü B çarpı D bu defa orantı sabitinin karesine eşittir. Ya da A'nın karesi bölü B'nin karesi eşittir C'nin karesi bölü D'nin karesi. Bu da eşittir K'nın karesi olur arkadaşlar. Hepsinin karesini alırsın bu defada. Evet, özelliklerimiz beş tane. Bunlar önemli. Bize soru çözdürüyor. Biliriz arkadaşlar. Bu formda yazmak için her iki tarafı B'ye bölelim önce. A bölü B şeklinde yazmak için. Burada B'ler gitti. Sonra bir de her iki tarafı ikiye bölelim. Buradan da ikiler gitsin. Bakın ne kaldı bize? A bölü B eşittir beş bölü iki kaldı. Buradan A için A için beşin katı, B için de ikinin katı diyebiliriz. A için beşin katı, B için ikinin katı diyebiliriz. Ve sorulan e, kısımda A yerine beş K, B yerine iki K yazıyorum burada. A artı B bölü A eksi B'de A gördüğüm yere beş K, B gördüğüm yere iki K yazıyorum. beş K artı iki K artık iki çoklukta aynı türden olduğu için toplanabilir. beş K iki K daha yedi K, beş K eksi iki K üç K eder. Burada tabii ki de K'ları sadeleştirebilirim. Dolayısıyla sonucumuz yedi bölü üç olarak bulunur. Bu birinci yolun.
Hocam,
Efendim Cesur?
biraz hızlı gidiyorsunuz. Biraz yavaşlar mısınız?
Emin misin? Tamam. Peki.